Bir zamanlar bir kız varmış. Ve o kadar güzel ve uzun saçları vardı ki, onu gören herkes gözlerini alamadı. İplikler çok hafifti, sadece altındı. Bu nedenle ona Goldilocks adını verdiler. Tüm güzelliğine rağmen çok yaramaz bir küçük kızdı. Annem her zaman ona bahçede yürümesine izin verirdi ama evlerinin arkasındaki ormana girmemesini emrederdi. Goldilocks o ormanda ne olduğunu bilmekle çok ilgileniyordu. Ve böylece anne görmezken bir şekilde evi ormanın içine bıraktı. Kız ormanda uzun süre yürüdü. Ya bir dut bulur, sonra güzel bir çiçeğe bakar, sonra kuşların nasıl şarkı söylediğini dinler. Böylece ormanda kayboldu. Ve aniden bir açıklıkta alışılmadık bir ev gördü. Goldilocks sessizce ona yaklaştı. Etrafta dolaştım ama kimseyi görmedim. Kapıyı çaldı ama kimse cevap vermedi. Sonra daha sert vurdu ve kapı kendi kendine açıldı. Goldilocks dikkatlice içeri girdi. O evde 3 ayı yaşıyordu. Bir ayı babaydı, büyük ve tüylü. Diğeri ise anne ayıydı. Daha küçüktü. Üçüncüsü küçük bir ayıydı. Ayılar ormanda yürüyüşe çıktıkları için evde değildiler. Kız odaya girdi ve masanın üzerinde 3 kase yulaf lapası gördü. İlk kase, en büyüğü baba ayıydı. Daha küçük olan ikinci kase anne ayı, üçüncüsü, en küçüğü ayı yavrusuydu. Her kasenin yanına bir kaşık koyun, büyük, orta ve küçük. Goldilocks o kadar acıkmıştı ki önce büyük bir kaseden yemek istedi. En büyük kaşığı aldı, yulaf lapasını aldı, tadına baktı ama yulaf lapası çok sıcaktı. Sonra orta boy bir kaşık aldı, yulaf lapasını aldı, tadı ama yulaf lapası çok soğuktu. Sonunda küçük bir kaşık alıp küçük kaseden yulaf lapasını tattı. Bu yulaf lapası ne sıcak ne de soğuktu, doğru. Ve Goldilocks küçük kasedeki bütün yulaf lapasını yedi. Yemek yedikten sonra kız oturmak istedi ve sobanın yanında 3 sandalye gördü. Biri büyük, diğeri daha küçük ve üçüncüsü, çok küçük, kırmızı bir yastıkla. Önce en büyük sandalyeye tırmanmaya çalıştı ama yapamadı. Sonra kız orta koltuğa oturmaya çalıştı ama çok zor ve rahatsız oldu. Sonunda en küçük sandalyeye oturdu ve bu onun için tam anlamıyla doğruydu.
Goldilocks sandalyeyi o kadar çok sevdi ki üzerinde sallanmaya başladı. Sandalye çatladı, kırıldı ve yere düştü. Kız kalkıp başka bir odaya gitti. 3 yatak vardı, büyük, orta ve küçük. İlk olarak Goldilocks ilk yatağa çıktı ama çok yüksek ve sertti. Ortadaki yere uzandım, çok geniş ve yumuşaktı. Kız üçüncü, en küçük yatağa uzandı. Tam onun için haklıydı. Goldilocks kendini o kadar rahat ve rahat hissetti ki çabucak uykuya daldı. Ayı ailesi eve döndüğünde kız derin bir uykuya dalmıştı. Ayılar çok acıktı ve hemen masaya gitti. Kasesini görünce baba ayı gerçekten sinirlendi. Biri lapamı yiyordu. Homurdandı. Ayı anne de kasesine baktı ve daha az yüksek sesle homurdandı. Birisi benim kasemden de yiyordu. Ve ayı yavrusu boş kasesini görünce yüksek sesle haykırdı. Biri benim kasemden yemek yemedi, bütün yulaf lapamı yedi. Ayılar bir şeyin yanlış olduğunu kokladı, masadan çıktı ve etrafına bakmaya başladı. Baba ayı birinin sandalyesini hareket ettirdiğini ve korkunç bir sesle homurdandığını fark etti. Biri sandalyemde oturuyordu. Ayı anne sandalyesine baktı ve şikayet etti. Birisi sandalyemde oturuyordu ve onu yerinden oynattı. Ve sonra ayı kırık sandalyesine baktı ve tekrar yüksek sesle ağladı. Biri sandalyeme oturmakla kalmadı, onu kırdı. Üç ayı da dikkatlice yatak odasına girdi. Biri yatağımda uzanıp buruşturdu. Baba ayı korkunç bir sesle kükredi. Anne ayı ve biri yatağımda uzanıp buruşturdu, diye homurdandı. Oyuncak ayı yatağına baktı ve tekrar ağladı. Biri yatağımda uzanıyordu. Sonra kızı gördü ve ince bir sesle ciyakladı ve hala onun içinde uyuyor. Babam ve annem ayılar yatağa geldiler ve orada küçük bir kızın uyuduğunu gördüler. Goldilocks bir ayı yavrusunun ağlamasından uyandı ve çok korktu, önünde 3 ayı vardı. Anında evden atladı ve arkasına bakmadan gözlerinin baktığı yere koştu. Kız uzun süre koştu, çok yorgundu ve ardından ormanda kayıp kızını arayan annesini gördü. O zamandan beri Goldilocks her zaman annesini dinledi ve onun izni olmadan hiçbir şey yapmadı. Çok itaatkar, kibar ve iyi bir kız oldu.
Dışarıda kar yağıyordu, gittikçe koyulaştı. Noel'den hemen önceydi. Bu soğuk mevsimde, küçük bir dilenci kız çıplak ayakla sokaklarda yürüdü. Bacakları soğuktan tamamen kırmızıydı. Kız elinde bir kutu taşıyordu. Küçük bir kibrit satıcısıydı. Kimse kıza dikkat etmediği için bütün gün tek bir maç satmadı. Eve dönemedi çünkü o gün bir kuruş bile yardım etmedi. Kızın sokaklarda dolaşmaktan başka seçeneği yoktu. Sonunda kız evin köşesinde rahat bir yer buldu. Donmuş zemine oturdu. Kız daha da üşümüştü. Elleri tamamen donmuştu ve parmakları soğuktan ağrıyordu. Artık bu acıya dayanamıyordu. Kız çekingen bir şekilde bir maç çıkardı. Titreyen elleriyle duvara bir kibrit çaktı. Kibrit pırıl pırıl parladı ve minicik bir mum gibi eşit hafif bir alevle yanmaya başladı. Zavallı kız parmaklarını ısıtmak için elden ele kaydırdı. Güzel bir odada büyük bir şöminenin yanında oturduğunu hayal etti. Bu, kızı daha da sıcak hale getirdi. Ama aniden alev söndü. Şömine kayboldu ve elinde sadece yanmış bir kibrit kaldı. Kız bir kibrit daha yaktı. Rüzgarın esmesini önlemek için zavallı şey yüzünü duvara döndü. Kız maça baktı ve duvar aniden kayboldu. Gözlerinin önünde büyük, zarif bir oda belirdi. Kar beyazı bir masa örtüsünün olduğu bir set masada birçok farklı yiyecek vardı. Kız bir parça et almak istedi ama kibrit dışarı çıktı ve zavallı şeyin önünde yine soğuk, nemli bir duvar belirdi. Kız bir kibrit daha yaktı. Şimdi lüks bir Noel ağacının önünde oturuyordu. Bu ağaç, kızın gördüklerinden çok daha uzun ve zarifti. Yeşil dallarında binlerce mum yandı. Kız gözlerini onlardan alamadı. Ama aniden maç bitti. Işıklar gitgide yükselmeye başladı ve kısa sürede berrak yıldızlara dönüştü. Kız yine duvara bir kibrit çaktı ve etrafındaki her şey aydınlandığında yıldızlardan birinin gökyüzünde nasıl yuvarlandığını ve arkasında uzun bir ateş izi bıraktığını gördü. Muhtemelen birisi öldü diye düşündü kız. Sevgili büyükannesi, bir yıldız işareti düştüğünde birinin ruhunun cennete uçtuğunu defalarca söyledi. Ve aniden, nazik ve şefkatli büyükannesi kızın önünde belirdi. Kısa bir süre ortaya çıktı. Ve sonra kibrit kızın elinde yandı. Onun için değerli olan görüntü kayboldu.
Kız, sırf büyükannesini tekrar görmek için pakette kalan tüm kibritleri aceleyle vurdu. Maçlar o kadar göz kamaştırıcı bir şekilde parladı ki gün içinde olduğundan daha parlak hale geldi. Büyükanne yine kızın önünde belirdi. Onu hiç şimdi olduğu kadar güzel görmemişti. Kız asla bitmeyeceğini hayal etti. Büyükanne torununu elinden aldı ve birlikte gökyüzüne uçtular, açlığın, soğukluğun, korkunun olmadığı bir yere. Küçük kız olağanüstü iyi hissetti. Ve tam o anda gökyüzünde bir yıldız uçtu. Soğuk bir sabah evin köşesinde duvarın altında yatan küçük bir kız buldular. Gözleri kapalıydı. Yanaklarında bir kızarıklık vardı. Sevecen bir gülümseme yüzünü aydınlattı. Kızın etrafında bir sürü yanmış kibrit vardı. Kimsenin hangi mucizeleri gördüğü hakkında hiçbir fikri yoktu ve bu Noel gecesi büyükanneleriyle birlikte hangi güzellikler arasında tanıştıkları.